Bismillahirrahmanirrahim. El-Vâcid. İstediğini istediği zaman bulan, hiçbir şeye muhtaç olmayan demektir. Allah Teala, dilediği şeye sahip olur. Bu hususta bir engelle karşılaşmaz. Bir şeyi ele geçirmek istediğinde zaman kollamaya, tedbir almaya, tuzak kurmaya ihtiyacı yoktur. İstediği, istediği zaman onun huzurundadır. Bütün yarattıkları onun emri ve tasarrufu altındadır. El-Vâcid, Celle Celaluhu. İstediğini istediği vakitte bulan, mahpesinden kaçılmaz. El-Vâcid sin ya Rabbi. Hududundan geçilmez. El-Vâcid sin ya Rabbi. Kim nerededir bilirsin. Hiç aramaz, bulursun. Sorgulara alırsın. El-Vâcid sin ya Rabbi. Kuş olsam uçuş mu var? Bir yana kaçış mı var? Senden gizli iş mi var? El-Vâcid sin ya Rabbi. Kurtulan yok elinden. Yakalarsın kolundan. Kim azad olur senden? El-Vâcid sin ya Rabbi. Zincirine bağlama. Narın ile dağlama. Cehennemde eyleme. El-Vâcid sin ya Rabbi.